Kardeşler, nasılsınız? Var ya, Sabiş de aynı böyle öğrenmiş, böyle diyor. Mama <laughs> falan yapıyor. Kardeşler, en son ne zaman görüşmüştük? O zamandan beri ben birazcık böyle mutlulaştım. Neden? Çünkü kocamla aramız düzeldi. Anlatacağım şimdi nasıl düzeldi. Sonra Sabiş büyüyor. Böyle her şeyi anlıyor. Daha mutlu, daha böyle eskisi gibi yani şey değil yani böyle her şeye ağlayıp falan dişleri çıktığında aa, geceleri uyumayıp. Tabii ki geceleri bazen uyumuyor ama böyle şimdi daha kolay yani biraz büyüdü. Bir buçuk yaşında artık ve çok iyi. Böyle her gün yeni şeyler öğreniyor, komik şeyler. Böyle çok tatlı, böyle daha mutlu olmaya başladım. Çünkü annelik bana şimdiden başlayarak daha kolay gelmeye başladı. Ondan sonra cima kilo veriyorum, çok güzel. O da hayatımı çok güzel etkiliyor. Sonra antidepresanlar içiyordum ya, onun bir etkisini göremedim. Onu da anlatacağım. Neyse, en baştan anlatayım. Kardeşler, kocamla nasıl aramız düzeldi biliyor musunuz? Geçen görüştüğümüzde anlatmıştım ya, böyle çok kötüydüm. O beni anlamıyordu. Sürekli böyle çok kötü hissediyordum. Yalnız hissediyordum. O kadar böyle böyle kalbim kırıldı ki ondan sonra soğudum yani ona. Sonra içimden artık böyle planlar yapmaya başladım. Böyle birazcık bir para biriktireyim. Sonra böyle ayak kendi ayaklarıma durduğumda mesela artık kendi kendime param yettiğinde ve Sabina'ya tek başıma bakabildiğim zaman mesela kirayı ödeyebilsem, kendi arabam olsa, bir düzenli bir işim olsa para gelecek, her şeyi ödeyebilecek, mesela Sabiş'in kreşini ödeyebilecek, yemek falan filan. İşte bunları kendime, yani kendi ayağıma durabilmek için artık mesela planlar yapmaya başladım. Ben şöyle bir çalışmam lazım. Ben şunu yapmam lazım. Benim param olması lazım. Yoksa yani eğer mesela şimdi ayrılsak ben kendi başıma bakamam diye düşünüyorum. O yüzden yani gidemedim. Yani düşünsenize, parasızlık evliliğimizi kurtardı. <laughs> Ama mesela o kadar kötüydü ki o his, mesela gidememek, böyle ilgisizlik falan filan, böyle sanki sadece bir ev arkadaşı gibi yaşıyoruz. Yani düşünsenize, ev arkadaşlar bile yani birbirine böyle konuşur, biraz saygı duyar ama biz hiç yani böyle çok soğuk. Yani hiç takmıyoruz ve birbirimizi sanki nefret ediyoruz gibi yaşıyorduk. Sonra öyle yaşamaktan yaşadığımda gidememek o kadar kötüydü ki yani böyle parasız olduğum için <laughs> gidemedim. Eğer mesela biriktirmiş param olsa hemen giderdim, derdim ki siktir git sen, tamam mı? Sen benim kafamı mı şişirteceksin? Ben kendi başıma bakabileceğim, tamam mı? Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ama ne yaparsan yap, ben gidiyorum de, diye giderdim yani. Ama öyle gidemedim. Aynı evde yaşamak zorunda kaldım. O kadar çok şeye rağmen Ve yani o öyle soğuduğum zaman öyle plan, planlar yapmaya başladım, tamam mı? İşte para biriktireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, gideceğim diye, tamam mı? Sonra Zamir'e baktığımda da böyle o kadar böyle soğudum ki yani kalbim kırıldı tabii ki, tamam mı? Kaç kere kırıldı kalbim. Sonra o kadar soğudum ki düşündüm. Aman sana mı kafamı ağrıtacağım dedim. Kendime odaklanayım, kendi planlarımı yapayım, kendim gelişeyim, kendim ayaklarıma durayım. Sonra artık yani hiçbir şey beni tutamaz diye düşündüm ve öyle planları yapmaya başladım. Artık Zamir'e baktığımda aman ne yaparsa yapsın, aman benimle konuşmasa konuşmasın, dinlemese dinlemesin, ne yaparsa yapsın benden uzak dursun yeter, beni yalnız bıraksın yeter. Böyle psikolojide artık oldum, tamam mı? Sonra öyle devam ettim. Tabii ki erkeklerde bu kaybetme korkusu yaşatır. Korktu yani çocuk. Bir de mesela bakın bakıyorum, tamam mı? Sanki gerçekten biz birbirimiz için böyle çok farklı insanlarmışız gibi geldi. Sonra yani gerçekten ya neden biz beraber yaşıyoruz ki? Neden biz hala evliyiz ki diye düşünmeye başladım artık. Böyle gerçekten boşanmaya planlar yapmaya başladım kafamda. Ondan sonracığıma böyle bir hafta mı ne, iki hafta mı ne devam ettik. Ben mesela ay trip atmak falan değil de böyle hiç yani ona odam hiç gitmiyor. O kadar umursamaz oldum ki ne yaparsa yapsın dedim, kendime odaklandım. Böyle mutlu mutlu gezdim. Sabiş'le çok güzel. Sadece o bana konuştuğu zaman böyle kısa kısa cevaplar veriyorum. Böyle güzel. Hiç böyle tripli mripli değil. Ama böyle kendim mesela gidip ay Zamir işte böyle oldu diye böyle içimdeki var ya böyle paylaşma isteği. O kayboldu. Sonra hiç pay- hiçbir şey paylaşmadım, hiçbir şey anlatmadım, hiçbir şey konuşmadım, hiçbir şey yapmadım. Böyle isteğim bile gitti yani, böyle şey olur ya böyle erkeği istersin. O bile gitti yani. Baktığımda Allah diye böyle bakmaya başladım. Tövbe estağfurullah yani. Yani o kadar soğudum gerçekten. Sonra sonra bir gün kendisi bana geldi dedi ki konuşalım konuşalım, ilişkimizi düzeltelim, bugün konuşalım falan. Ben de diyorum yani neyi konuşacağız ya? <laughs> Her şey güzel. Bana o kendisi böyle derdi ya. Yani her şey yolunda, neyi konuşacağız yani diyorum. O da yok işte sen bana soğudun mu? Sen bana eskisi gibi bakmıyorsun. Sen beni eskisi gibi sevmiyorsun falan demeye başladı böyle. Sen galiba kafanda artık başka bir gelecek planları kuruyorsun dedi. Ben de yuh dedim. Kendi kendime böyle içimden yuh dedim ama ona dedim ki yo ne planları ki? Böyle hiç ona söylemiyorum tabii ki. Hiçbir zaman da söylemeyeceğim. Böyle bir anda gideceğim eğer gideceksem. Böyle param biriktireceğim. Eğer bir yanlışını yaptı mı tekrar, yani tekrar tekrarlanırsa Böyle ilgisizlik falan filan, işte saygısızlık falan olursa bir anda giderim, hiç dönmem. <laughs> Yani böyle psikolojideydim, tamam mı? Hissetmiş yani bunun hepsini. Böyle her şeyi hissetmiş ve korkmuş tabii. İşte kendisi böyle şey yapmaya başladı. Düzeltelim, düzeltelim ilişkimizi. Ben de diyorum yani her şey güzel, neyin düzelteceğiz falan. E iyiyiz falan. Bende bir sorun yok. Bende yani sana hiçbir sorunum yok falan diyorum. Senden isteyeceğim hiçbir şey yok falan diyorum. O da yok ya böyle olmaz. Biz sanki böyle bir komşu gibi yaşıyoruz. Sanki böyle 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 çok soğuğuz falan filan diyor. Sonra o kadar böyle düşüncelerim farklı yerde ki yani böyle aman diyorum. O kadar umursamıyorum ki gidip uyuyasım geliyor yani. Aman diyorum. O da şey diyor, evliliğimizi nasıl kurtaracağız? Ne yapmam lazım? Ne yapabiliriz? Falan diyor. Bir de kendisi benden de istiyor. Sen şöyle olmasan, böyle olmasan falan filan. Sonra o gün böyle hiç güzel konuşamadık. Hiçbir böyle orta şeye gelemedik. O kadar çok gün böyle a, çalıştık ki yani böyle birbirimizi anlayalım diye. Yok. Ben kendi bir şeylerimi söylüyorum. O kendi şeylerini söylüyor. Birbirimize böyle zıt zıt zıt. Sanki çok büyük bir düşman gibi olduk yani. Ha, sonra ben böyle umursamadığım zamanlar şey demiştim ona. O böyle hep çok çocuk isteyen biri, tamam mı? dört beş tane çocuk falan ister. Ama ben yani bana iki çocuk ideal yani. Mükemmel benim için. Benim için Sabiş olsa yeter. Ve tabii ki de bir erkek çocuğu olursa güzel olur yani. Kardeş olurlar. İki çocuğum olsun yeter. Benim için yani mükemmel. Ben yani ben hiçbir zaman yani böyle bir sürü çocuk yapmak isteyen kadın olmadım yani. Hayatımda öyle hiçbir şey istemedim. Ama o ister böyle büyük bir aile olalım falan. Sonra işte ha bir de o benim hayatıma hep karışıyor ya, böyle şey diyor mesela. Şunu yapma, bunu yapma, öyle olma, böyle olma. Mesela tırnaklarımı boyadığımda bile ona bile karışırdı. Ay uzun tırnak hiç sevmiyorum. Ee, işte boyama falan filan. Böyle çok eski kafalı, tamam mı? Böyle konservatif. Ama ben daha böyle free, yeni, böyle yeni şeylere açık, böyle çok neydi ya böyle zeka mıydı? Geniş bir insan. Yani böyle her şeyi kabul edebilirim yani böyle her şey derken böyle yeni şeylere çok açığım yani. Ama o böyle çok eski kafalı, böyle mesela şey der ya mesela böyle bunu yapan insanlar kötü, şunu yapanlar iyi, bunu yapanlar edepli, bunu yapanlar edepsiz. Böyle işte insanlar olur ya, o da onun gibi insan, tamam mı? Ama ben de öyleydim eskiden ama şu an mesela şöyle düşünüyorum. E Mesela uzun tırnağı olsa, mesela ben tırnağımı geçen uzatmıştım ama ben kötü insan olmadım ki. Ve kim demiş ki yani tırnağını boyayan kadın sokak kadını ya da mesela orospu. Yani çok saçma. Ve ben bu neydi ya? Ön yargıları yıkmayı seviyorum yani. Değil mi yani? Ya da mesela zengin insan kötü insan değil yani. Bazı zengin insanlar var. Çok böyle dindar, Allah'ı bilen, böyle içinde imanı olan, güçlü bir inancı olan insanlar da zengin olabilir. Sadece mesela zengin olduysa kötü ya da şımarık anlamına gelmiyor. Yani mesela böyle farklı önyargılar olur ya, işte kocam da öyle, tamam mı? Böyle mesela şunu yapma, onu kötüleri yapar ya da mesela ay şunu yaparsan ben seni artık sevmem çünkü ben seni sevdiğimde sen küçük bir kızdın, sen tatlı kızdın, işte böyleydin. Eğer şunu yaparsan ben artık seni sevmem çünkü değişmiş olursun, değişmi falan. Tamam, böyleydi. Ben de bu iki sene içerisinde o kadar çok şey yaşadık ki beraber, tamam mı? Aştık mesela. Ben çok değiştim. Büyüdüm tabii. Tabii ki. Büyüdüm, özgüvenim birazcık oluştu. Kafa, kafa bakış açım değişti çoğu şeylere. Mesela eskiden ay kocam bana izin vermiyor, <laughs> yapamam diyen bir kızdım. Ama şu an mesela derim ki sen kimsin yani? <laughs> Pardon da bu benim hayatım, benim vücudum, benim işim yani. Sen neden karışıyorsun? Tabii ki gidip tırnağımı yapabilirim. Tabii ki gidip ne istersem yapabilirim. Artık böyle kafadayım. Yani istersem sigara içebilirim, istersem alkol kullanabilirim, istersem ne istersem yapabilirim. Sen karışamazsın. Sadece yani buna karar veren benim. Tamam mı? Hep böyle tür sorunlar yaşadık. Ay nereden nerelere geldik ya. Çocuğu anlatıyordum değil mi? İşte o dört beş tane çocuk istiyor ya. Sonra bir gün ben dedim ki galiba sana başka bir kadın lazım dedim. Böyle biraz daha olgun, böyle beş çocuk isteyen, biraz daha eski kafalı, böyle senin gibi konservatif, kocasını dinleyen. Aynı sen beni değiştirmeye çalışıyorsun ya. Onun gibi dedim. Çünkü ben çok farklı bir insanmışım dedim. Yani sen her adımımı, her şeyimi değiştirmeye çalışıyorsun çünkü. Böyle bir profil kurmuşsun kafanda. Bir aynı onun gibi yapmaya çalışıyorsun beni dedim. Sonra o da yok ya yok yok falan dedi. Sonra iyi düşün yani dedim. <laughs> Bu konuları çok konuştuk. Şey dedi, başka bir gün işte dedi, işte sen geçen gün bunu demiştin ya, sen beni yani çok kolay, yani bu kadar kolay mı birine, başka birine verebilirsin dedi. Ben dedim yani tabii ki ben yani başka insana saygı duyarım, yani sana yani saygı duyarım. Çünkü eğer sen mesela beş çocuk istiyorsan ve ben veremiyorsam niye seni tutayım ki dedim. Çok Saçma yani dedim. Gidip eğer hayatının anlamı beş çocuk yapmaksa gidip başka biriyle yapabilirsin yani dedim. Yani ben tutmuyorum seni. Yani bence çok olgunca bir şey dedim. <laughs> O da böyle yok yani nasıl yani falan filan. Sen galiba artık kafanda benimle ayrılmışsın. Planlar yapıyorsun benden ayrılmak için. Sen ıı, yalnız yaşamak istiyorsun yoksa ıı, falan filan demeye başladı. Böyle korkmaya başladı. Sonra ben dedim yo dedim, hiç söylemedim. Yo öyle bir planım yok dedim. Dedim ya işte bir anda gitmek isterim eğer olursa. Eğer yani böyle bir şey olursa, yine öyle olursa yani kötü bir şey olursa. Ha sonra bana hep böyle diyor, tamam sen çok egoistsin, sen hep kendini düşünürsün falan filan der, tamam mı? Diyelim ki e, sadece iki çocuğun var diyelim dedi. E, Sabiş ve yine ikinci çocuk. Ne yapacağız dedi. Yani böyle elli yaşlarımıza gelmişiz. Çocuklarımız büyüdü. Ne yapacağız dedi. Ben dedim Uh, çok güzel olacak. Kendimiz için yaşayacağız. Dünyayı gezeceğiz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Şunları mesela bir sürü mesela bir sürü şey var hayatta. Denemek istiyorum her şeyi dedim. Gezmek istiyorum. O da diyor ki çok bencilsin. Sadece sen demek ki sadece kendi hayattan zevk alarak yaşamak istiyorsun. Çok bencilsin <laughs> dedi. Ben de <laughs> kahkaha attım buna yani. Dedim ki pardon da hayatın anlamı yani bu yani zevk alarak mutlu olarak yaşamak yani dedim. Niye biz kendimizi bir şeye feda edip e, <laughs> üzülüp yaşayalım ki dedim. Kim istesin yani dedim. Bu bencillikse tabii ki evet bencilim dedim. Yani katılıyorum sana dedim. O da diyor ki işte hayır demek istediğim işte böyle büyük bir aile istiyorum. Bir sürü çocuklar, torunlarım olsun. Evimiz kalabalık olsun. Herkes kahkaha atsın falan filan dedi. Ben dedim işte beş çocuk bakmaya enerjim yok dedim. Her birini, her birine ayrı bir eğitim vermen lazım. E, terbiye vermen lazım. Okutman lazım. Şunu yapman lazım, bunu yapman lazım. Her şeyi öğretmen lazım. Yok yani dedim. Ben hayatımı ona harcamak istemiyorum dedim. Annem gibi, babaannem gibi, yani bizim büyüklerimiz gibi sadece çocuk yapıp sonra onlar büyüyüp gittiği zaman ee, yalnız kalmak istemiyorum dedim. Ben bütün hayatımı kendime armağan etmek istiyorum. Tabii ki çocuğum olacak, tabii ki çocuklarıma bakacağım ama böyle bir sürü falan değil dedim. İki tane yeter, iki taneye enerjim yeter dedim.
Sonra işte bir sürü bir sürü bir sürü bir böyle konuştuk konuştuk. Tamam bir gün falan yine konuşuruz. Şu an o kadar acele etmeyelim falan dedi. Ama ben dedim yani ama sen bil yani kafanda tut, ben senin için değişmeyeceğim dedim. Ben buyum ve sen de beni değiştirmeye çalışma dedim. Öyle devam ettik. Sonra başka bir gün aramız nasıl düzeldi böyle anlatıyorum. Bakın böyle bir geziyoruz. Sonra böyle ben ona çok da fazla konuşmuyorum, tamam, o kendisi bir şeyler anlatıyor. Sonra diyor ki işte Uber yapıyor ya, insanları taşıyor. Sonra çok sık şey yapan bir müşterisi var. Onun annesi başka bir şehirden mi ne gelmiş. Havaalanından onu getirirken çiçek almış ona, onun annesine yani. Çiçek almış. Sonra diyor ki ona çiçek aldım, sonra o o kadar sevindi ki falan filan diyor. Sonra ben de baktım bana hiçbir ilgi göstermemiş insan, aylarca çiçek almayan insan, bir güzel söz söylemeyen insan, ben bir şey anlattığımda beni dinlemeyen insan başka bir adamın annesine çiçek almış, onu sevindirmeye çalışıyor. Sonra ben dedim kendi karına da aldın mı çiçek diye böyle söyle, sordum. O da e, yok dedi. Sonra tabii ki yani ne gerek var değil mi kendi karına çiçek almaya? Zaten cepte, zaten evde, zaten senin değil mi? Hiç gerek yok. Böyle güzellik bir şey yapayım, sürpriz olsun, sevindireyim. Yok. Ne gerek var değil mi ki böyle kendimizi fazla zorlamaya, değil mi? Ama başka biri olsun, böyle tanımayan, böyle az çok tanıdık olsun. <gasps> Oy, çok iyi bir izlenim bırakmalıyım. Şunu yapmalıyım. O sevinsin, bunu yapayım. Böyle değil mi? Ama kendi karın için yok dedim. Sonra işte aman işte sana hiçbir şey anlatılmaz falan filan diye böyle sinirlenip gitti. Çıktı evden dışarıya gitti yani çalışmaya. Sonra ben Sabiş'le kaldım. Akşam oldu. Aman dedim. Sen bana almazsan ileride bana başkaları alır dedim. Sen dünyada tek kalan bir erkek değilsin dedim kendi kendime. Hiç üzülmedim. Çünkü o kadar kalbim kırılmıştı ki önceden ve o kadar soğumuştum ki böyle hiç yani aman dedim. Ondan sonracığıma akşam oldu. Bir baktım çiçeklerle gelmiş. Sonra çiçekleri görünce <laughs> böyle böyle mutlu olmaya başladım. Sonra bir baktım çiçeklere, ya dedim böyle, çünkü beklemiyordum. Öyle sinirlerine gitti ya. Bir de o mesela böyle sevmiyor mesela. Artık ben mesela söyledim ya çiçek istiyorum diye. Söylediğim için almaz çünkü düşünür ki aman ben söyledikten sonra yaptın diyecek diye Başka gün mesele getirir. O gün getirmez, tamam mı? Yani öyle sevmiyor. Çünkü beni sevmiyor diye düşünüyormuş. Sonra işte böyle çiçekleri gördüm, sevindim. Sonra benim sevindiğimi görünce anladı ki aslında Albina'yı mutlu etmek o kadar kolaymış dedi yani. O da çok mutlu oldu. Sonra bir baktık böyle eski sevgimiz, eski aşkımız geri geldi. Ben bir baktım, <gasps> çiçek, çiçek dedim. Çok güzel vazoya koydum. Çok güzel. Her gün gördüğümde çok sevindim. Sonra o gün oturup konuştuk. Sonra o dedi ki ya nasıl mutlu oldun ya dedi, böyle çok sevindim dedi. Sonra tabii ki beni aslında mutlu etmek çok kolay. Sen her şeyi biliyorsun dedim. Ben sana her şeyi anlatıyorum. Neyi seviyorum, neyi sevmiyorum biliyorsun ve neden yapmadığın için işte kırılıyor kalbim dedim. O da sen söyledikten sonra artık yaparsan böyle farklı olur ya da değişik olur ya da sen sevmezsin diye düşünmüştüm dedi. Sonra yo dedim, sen bana her gün iltifat söyle, her gün beni öv, her gün bana güzel bir şey sözler söyle. Mesela şunu seviyorum sende, bunu seviyorum, böyle yaptığın çok hoşuma gidiyor, şu yemeği çok seviyorum, çok güzel lezzetli yapıyorsun. Gördüğün şeyleri söyle dedim yani. Mesela, çünkü ben kafanda düşündüklerini bilmiyorum dedim. Sana farklı gelmeyecek mi dedi yani, mesela sen artık istedikten sonra eğer ben yaparsam aman zorlamış gibi durmayacak mı dedi. Ben de yo dedim, ben her türlü mutlu olurum dedim. Sonra mesela şu çiçeğe de mutlu oldum dedim ve gördü ya. Sonra bir başladı beni övmeye, bana iltifatlar söylemeye. Mesela şey diyor böyle, seni çok seviyorum, sen çok güzelsin, sen çok iyi bir annesin, Sabina'ya çok güzel bakıyorsun, çok güzel yemekleri yapıyorsun, çok tatlısın falan filan. Küçük şeylere bile mutlu olan insansın, böylesin, şöylesin, fiziğin çok güzel, şöylesin, şuraların çok tatlı. Böyle demeye başladı, tamam mı? Ben de ooo çok beğendim ya dedim. Sonra o günden sonra her şey değişti. O da anladı kolay olduğunu. Ben de o sözleri duyduğumda benim sevdiğim şeyleri yapınca bana sevildiğimi hissetmeye başladım. Şey var ya, sevgi dilleri. İşte o da benim sevgi dillerimi öğrenip sevgisini bana, bana uyacak şekilde, benim isteği, sevdiğim şekilde göstermeye başladı yani. Her gün böyle çok güzel şeyler... Her gün böyle çok güzel şeyler söylemeye başladı. Sonra abartmaya başladı. Çünkü sormuştu bana. Eğer mesela bazen şöyle desem bile sana böyle garip gelmez mi dedi. Yo dedim, ben her şeye mutlu olurum. Söyle dedim. Sonra bir gün dedi ki şey dedim, tamam mı? Ay osurmak istiyorum. Ay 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 zor tutuyorum dedim, tamam mı? Sonra o dedi ki osur osur. Ben senin osuruğunu çok seviyorum. Osuruğun güller gibi kokuyor. Aşırı seviyorum ya. Osursana Falan yaptı, tamam mı? Sonra ben düşündüm. Abartma ya dedim. Şimdi şu sözünden sonra artık eskiden söylediğin bütün sözleri artık sorgulamaya başladım. Çok fake oldu bu. Çünkü yalan söylemeye başladın artık dedim. Fiziğini seviyorum ya da yaptığın yemeği seviyorum dediğinde de mi yalandı diye böyle artık her şeyi sorgulamaya başladım. Tamam mı? Sonra dedi ki yok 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 abarttım, evet gerçekten sorry sorry ama gerçekten osur lütfen, benim yanımda osur, kendini rahat hisset falan dedi. O günden başlayarak birazcık filtrelemeye başladı ve mesela şu an çok güzel iltifatlar söylüyor, övüyor böyle mesela tam böyle kıvamında, tamam mı? Ve onları dinleyerek çok güzel mutlu bir çift olduk. Aa. Öyle ve şu anda aramız çok şükür iyi. Artık aramız düzelmeye başladı ya, o zaman mesela baktım Sabiş çok güzel oynuyor. Babasını çok seviyor. Zamir de var ya, kızı için ölür yani ölür. Kızını o kadar seviyor ki böyle çok farklı yani aralarındaki bağ. Ve mesela üçümüz böyle oynuyorduk. Sonra bir baktım ya ne kadar güzel bir aileyiz. Çok şükür dedim. Ve Sabiş için yani Sabiş'i böyle bir babadan ayırmak istemiyorum ya. Ne güzel bir aileyiz. Ben en iyisi bu evliliği kurtarmak için bir şey yapayım dedim yani. Böyle bir çalışayım dedim yani. Kocam da çalışıyor çünkü böyle eline gelen her şeyi yapıyor. Beni mutlu etmek için, sevdiğini belirtmek için. Ve ondan beri çok güzel yani aramız düzeldi. Çok güzel mutlu olduk. Çok şükür. Ve mesela depresyon. Antidepresanları içiyorum ya. Onlar kardeşler var ya bakın iki ay içtim. İçiyorum hala. Ama yan etkileri çok çok fazla yani. Mesela çok uyku yapıyor. İnanılmaz uyku yapıyor ve sürekli başım dönüyor. Yani aslında bu ikisi dört hafta sonra gitmesi lazımdı, tamam mı? Ama bende gitmiyor. Ben artık yedi hafta mı ne oldu? Yani etkisini de çok fazla görmüyorum. Her gün zor kalkıyorum yani. Enerjim yok. Yorgun, başım dönüyor. Sürekli uyuyasım geliyor. Mesela sabah kalkıyorum, Sabiş'i kreşe götürüyorum. Geliyorum, uyuyorum, tamam mı? on ikiden başlayarak dörde kadar dört saat gündüz uyuyorum. beşte Sabiş'i getiriyorum. Biraz oynuyoruz, yemek yiyoruz. Akşam tekrar uyuyorum. Tüm gece uyuyorum. Yani kardeşler böyle yani mümkün değil. Ben eskiden böyle çok zor uyuyan biriydim. Uyuyamazdım yani hiç. Gece uyusam gündüz böyle yarım saate bile uyuyamazdım. Ama şimdi gece gündüz ne zaman olursa o kadar yorgun oluyorum ki uyuyakalıyorum her yerde. Beni mutlu etmiyor bu antidepresan. O yüzden antidepresanlarımı değiştiriyorum. Başka bir tanesini deneyeceğim. Bu Zoloft'tu, Sertralin. Başka bir Prozac diye onu deneyeceğim. Çünkü o daha iyiymiş ve inşallah o bana yardım eder. Yani çünkü enerjik olmayı çok özledim. Her gün böyle çok güzel makyaj yapıp temiz temiz gezmek istiyorum ama depresyonda olunca her şey çok zor geliyor. Mesela bugün çok zor duş aldım kendim. Böyle zorladım yani duş almak için çünkü kaç gün geçmişti. Ama ben makyaj yapmak istiyorum. Yok, gücüm yok, enerjim yok.
İsteğim de yok. <laughs> Anlamsız da geliyor bazen. Sadece uyuyasım geliyor yani. Yani hayatım böyle buna dönüştü. O yüzden bu antidepresanlar bana işe yaramadı. Başkasını deneyeceğim. Öyle kardeşler. Bir de şurada sivilce çıktı ve biraz ne kadar iki kilo aldım. Çünkü adet olmadan önceki hafta böyle o kadar iştahın açılıyor ki ve vücudun kendi kendine mesela suları topluyor. <laughs> Water retention ne deniyor? İşte böyle yani kilo vermiyorsun ve kilo alıyorsun ve bu çok normalmiş. Yani hormonlarımız işte. iki kilo aldım geri. Ne diyecektim ya? Ha! Bir de yeme bozukluğu muydu? İşte onun <laughs> tekrar bana geri geldi. Çünkü ben mesela bazen güzel yemek yerim yerim yerim, sonra bir anda böyle kontrolsüz giderim. Böyle yerim, tamam mı? Kontrol edemiyorum yani. Geçen de mesela kaç tane kruvasan vardı böyle büyük büyük. Bir günde altı tane yedim yani. Böyle altı tane yani büyük kruvasan yani. Ve kendimi durduramadım. Onu yedim. Geçen videoda demiştim ya işte böyle bazı mesela şeyleri yememeye çalışıyorum falan filan. İşte bütün kaçtığım şeylerin hepsini yedim. <laughs> Ve kendimi tutamadım. Ve mesela doyuyorum. Doysam bile yiyorum yani. Böyle cipsleri falan buldum. Onları yedim. Böyle mesela kontrolsüz yani. Ve şu bir sonraki antidepresan dedim ya, Prozac. O eating disorder yani şu yeme bozukluğuna da yardım edecekmiş ve inşallah o bana yardım eder ya. Hem depresyonuma hem anksiyeteme hem o yeme bozukluğuma inşallah o yardım eder ya. Çünkü kardeşler antidepresanlar kullanma işe yaramaz demeyin. İşe yarayanlar çok. Ben Amerika'da bir sürü insan görüyorum. Bir sürü insanlardan duyuyorum. Burada yani çok normal bir şey. Yani yani neden fiziksel sağlığımıza o kadar önem veriyoruz ama mental sağlığımızı aman diyoruz ki. Mental sağlığımız daha önemli. O yüzden depresyonumu ben yenmem lazım. Bunu aşmam lazım. Artık hiç bana fark etmiyor. Antidepresanlarla mı yapacağım? Tek başıma mı? Çünkü tek başıma artık o kadar çok, o kadar denedim. Olmadı. Yani çıkamıyorum depresyondan. O yüzden o yeni antidepresanları denemek istiyorum. Çünkü yardım etmesine çok inanıyorum. Hayatım böyle devam etsin istemiyorum. Ben çok enerjik olmak istiyorum. Ben hayatı mutlu mutlu yaşamak istiyorum ya kardeşler. Ben YouTube'a geri dönmek istiyorum. Bir de geçen videoda demiştiniz ya aralıklı oruçla bir günde nasıl yemekler yiyorsun diye böyle bir haftanı vlog çekebilirsin, çekebilir misin diye. Tabii ki çekerim ya kardeşlerim benim. Adetim gelecek ya, adetim geldiği zaman power phase oluyor. Power phase'de böyle çok iyi hem iştahım azalacak. Çünkü hormonlar öyle çalışıyormuş. Hem iştahım azalacak hem uzun uzun oruçlar tutabilirim. O zaman böyle yediğim yemekleri gösterebilirim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız ya. Ne kadar çok konuşmuşum ya. Ama o kadar dolmuştum ki. Aslında mesela evde oturduğumda da mesela alıp size böyle böyle her şeyi anlatmak istiyorum, tamam mı? Ama kafam böyle kir oluyor. Saçlarım yağlı. Sonra ıy diyorum kendime, böyle kameraya bakıyorum.
Falan yapıyorum, sonra aman diyorum, gidip uyuyorum tekrar. O enerjim de az oluyor. Sizi çok seviyorum. İnşallah geri dönüyorum. İnşallah mental sağlığım iyiye iyiye gidiyor. Çok seviyorum.